Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir canlı türünü inceleyeceğiz. Adı da teke böceği, değil mi keke? Gördüğünüz gibi şu anda kendisi korkuyor. Bakın şöyle çok güzel, tam insan yüzü gibi bakın. Gözler falan. Allah düştü lan. Bakacağız ona dışarıdan. Köye geldik bu arada hemen. Köydeki düzenim işte şu. Bunlara sularını değiştirdim. Tertemiz gördüğünüz gibi. Kurubikler duruyor. O nasıl duruş oğlum? Diğer kurubik burada. Bu da garip bir poz veriyor. Her neyse, evet hemen şu arkadaşa bir bakalım. Kapak da nasıl bir kapak zaten. Kapandı mı açılmıyor mu? Kavanoz gibi. Şimdi bunlar teke böceklerin bu en büyüğü, larvası değil. Böcek hali. Larvaları da nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. Larvaları da larva oluyor. <laughs> Gördüğünüz gibi şöyle. Bunlar dev teke böceklerinden ama alt bir türü çünkü kuyruğu abdomeni çok kısa gibi geldi bana. Bir de şu gövdesi denilebilecek yerde iki tane şöyle dikenimsi şey var. Uç var. Kafasında şöyle çok güzel altın renkli tüyler var. Böyle yine aynı desenle bir abdomeni var. Uzun antenleri var. Boyu büyük ve kesici, delici kocaman dişleri var. Bunlar ağaçları kemirip bitiriyor. Ve bunlar ses de çıkartıyor. Allah, kamerada çekeceğim diye ısırılacağım diye korkuyorum. Hop, netleyelim. Hadi makro. Evet. Şu an çırpınıyor. Poposuna Allah lan. Gördüğünüz gibi dişlerini de şu anda açmış bulunmakta. Isırmak için. Ses çıkartmasını sağlamaya çalışıyorum. Oo, bırakacağım ben bunu. Tutamadım.
Ses de çıkarmadı ha. Hop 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 hop. Hoppa düştü. Bu arada çok sağlam, sert kabuklu bir böcek. Bacakları bile kaslı, kabuk, üstünde kabuk var bacaklarının bile. Değil, onu geçtim, antenlerin üstünde de kabuk var koruması için. Çok sağlam bir böcek ve gördüğüm kadarıyla şu minik dokunaçları var ağzında. Her çekirgede, peygamber devesinde de var biliyorsunuz. Ben ne yapıyorsunuz siz lan şiş? Tam poz vermiş ha. Dur çekeyim bari. Tamam. Antenleri var biliyorsunuz. Tutulduğunda en hassas noktaları kopabilecek en fena yerler o olduğu yüzünden onları gizliyor, saklıyor. Katlıyor mu artık ne yapıyor bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz oğlum? Erkeksiniz siz. Erkeksiniz, ne yapıyorsunuz oğlum? Kurbik. <laughs> Tipe bak. Gördüğünüz gibi kendisi çok yakışıklı bir erkek mi dişi mi bilmiyorum. Her yüzeyde yapışabiliyor bu arada. Çok çok güçlü, çok çabalıyor. Bunu direkt evin önünden buldum. Burada ısıracak ha galiba. Oyuncak ayıcık sesi gibi bir şey ses çıkartıyor arkadaşlar. Ama duyulmuyor galiba o ses. Yaklaştırmak için de korkuyorum ısırabilir diye. Şu an bacaklarıyla beni elime bakın ittirmeye çalışıyor ve ittiriyor da, başarıyor da bunu. Elimden kayıp düşecek şimdi. Oynattırarak elime kaydırtmaya çalışıyor. Düşüyor. Evet. Ben kendisine yine tutuyoruz. Kafasını çok oynatamıyor kendisi.
Şöyle güçlü, kaslı. Bak six packs'leri görüyor musun arkadaşlar? Bakın. 4 tane. <laughs> Altı bacaklı bir canlı. Boynunun altında ne var? Boyunun altı var tabii ki de. Ağzında yine bakır teli gibi bir renk var. Aynı şekilde boynunda da var. Aa, ne yapıyorsun lan? Allah, dokunaçlarıyla tuttu ha. Dokunaç mı? Ayaklarıyla pardon. Bakın bir yandan da antenleriyle de bir şey yapıyor. Dokunuyor mokunuyor, ittiriyor. Bakın gözleri de görüyorsunuz. Petek. 2 tane. Başka gözü var mı bilmiyorum. Çok insan yüzü gibi ya. Normal gördüğüm teke böceğini bu kadar yakından incelemedim ama. Tip tam insan tipi gibi böyle. Veya bir tane canavar karakter gibi oyundan falan. Tam göz veya kafa hizası ona benziyor ama ağzı benzemiyor tabii ki. Burada fışt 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 diye bir ses geliyor, onu kendi çıkartıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Ya da ayaklarını sürtüyor da olabilir yanlışlıkla. Bunu salacağım bu arada. Beslenecek bir şey değil. Bakılacak bir hayvan değil. Tatlı, küçük tatlı, küçük mü? <laughs> Büyük bir tatlı bir hayvan. Ben hiç küçüklerinden görmedim. Büyükleri hep geliyor. Her yıl ama bir tane geliyor. Her yıl bir tane. Birden fazla hiç görmedim. Zaten galiba üçüncü görüşüm galiba bu da. Kendileri burada Dereköy'de, pazar yeri Bilecik'te nadirler galiba. Ya da ormanın derinliklerinde varlar. Bizim eve sadece her yıl bir tane geliyordu. Değil mi lan? Kayıyor. Kayıyor. Ya çok güçlü ya. Bakın ayakları görüyorsun, kancalı. Vantuzları da var ki düz zeminlere de çıkabiliyor. Isırık testi <laughs> yapamam. Ölüyorum büyük ihtimalle. Oğlum yengeçler ne yapıyorsunuz ya? Garip garip hareketler yapıp üst üste çıkıyorlar.
Yani üst üste çıkıyor derken çiftleşmek için değil yani. Üstüne çıkıyor, üstünden geçiyor, suya giriyor. Garip garip hareketler yapıyorlar. Yakışıklımız be, adam be. Kimle çiftleşeceksin oğlum sen? Burada üçüncü evre olması lazım galiba. Böcek olduktan sonra pek bir şeyle beslenmiyorlar. Direkt çiftleşmeye yöneliyorlar diye biliyorum. Yanlış da olabilir. Her şeyi benim bilgisine sahip olamayız. Değil mi lan? Değil mi lan? Çok yakışıklı. Uzun şey neydi lan? Anten ha. Antenleri olunca erkek oluyor büyük ihtimalle ama yanımda bir tane daha teke böceği yok. O yüzden bilemem ne kadar uzun ne kadar kısa olduğunu. Kurbik de çıktı şuradan. Kurbik. Kurbikler de çiftleşiyor bu arada arkadaşlar. Üst üste falan çıkıyorlar. Gırk gırk yapıyorlar böyle birbirlerine. Çok da şişmanlar. <laughs> Evet, teke böceğimiz bu da. Tatlış. Ben bunu bu gece evimde misafir edeceğim. Aynı böcek reis gibi. <laughs> Sonra salacağız. Değil mi lan? Fıttik. Boynuzları nasıl itiyor ya? Elleri bak tutmuyor. İttirmeye çalışıyor bak. O o o o o. Düş. Ah, Allah.